Hanımlar merhaba. Yine güzel bir tarifle karşınızdayım ama
Bu sefer birlikte karşınızdayız çünkü Esra ablam bize geldi. Hemen mutfağa soktum. Ee, çok iddialı olduğu bir pasta tarifi varmış. Özellikle kekiyle e, çok iddialı olduğunu söyledi kekinden. Onu deneyeceğiz şimdi.
yine az malzemeli bir tarif.
Birlikte yapacağız.
Bu sefer Sümeyye'ye az malzemeli tarifle tarif nasıl yapılır?
<laughs>
<laughs> Çeşit nasıl yapılır onu göstereceğim.
Ama buna şimdi krema ve çikolata da ekleyeceğiz. Onları unutma. <laughs>
Evet, o beni yoldan çıkaracak, ben onu yoldan çıkaracağım. İkimiz de birbirimizi deneyeceğiz.
Şimdi keki ablamın tarifi, kremasını da ben yapmış olacağım. Üzerine güzel bir krema hazırlayacağız. Ama öncelikle kekini yapacağız. Keki için sadece dört tane yumurta kullanıyoruz. bir su bardağı şeker, bir su, su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao, e, kabartma tozu ve vanilya.
Evet, başka malzemesi yok, bu kadar. İlk olarak tabii ki yumurtayla şekeri çırpacağız. Hemen şekeri içerisine döküyorum. Kabartacağız. Bunu uzun süre çırpacağız. Daha sonra diğer malzemelerini ekleyeceğim. Kuru malzemelerini ekliyorum. Önce ununu eleyeyim. Normalde ben her zaman eleyerek kenara koymuş oluyorum mutlaka.
Niye bugün yapmadın?
Bugün senin usulünce yapıyorum. <laughs> Karışmayayım, senin sistemini bozmayayım, düzenini bozmayayım dedim.
Kabartma tozunu eliyorsun.
Kabartma tozu. Bunlar bende mutlaka elenmiş olarak ve ölçülü olarak. Mesela hamur işi yapıyorum ya, kenara ölçülü olarak koyuyorum ununu.
Vay vay vay.
Ondan sonra onu öyle eksik ya da fazla.
Senin kadar usta olamadık bebeğim, ne yapalım? <laughs>
<laughs> Şu anda.
Maşallah çok beceriklidir ablam diye demem. Demiyorum. Bu kakaonun da en sevmediğim kısmı bu.
Kakao mutlaka elenmeli bu yüzden.
Bir de kakao çok bulaşan bir şey. Bir mısır nişastasını bir kakaoyu kullanmayı hiç sevmiyorum. Mısır nişastası zaten böyle içimi fena <laughs> yapıyor.
<laughs> Huylanıyorsun.
Huylanıyorum. <laughs> Tamam, ver onları bana.
Al sen bunu. Şimdi ben bunu çırpmaya devam ediyorum. Şimdi borcama keki döküyorum.
Ne kadar güzel oldu kıvamı.
Sen sıyırsan Sümeyye, buna yardım etsen.
Ne kadar az malzemeli ve ne kadar güzel oldu kıvamı.
Evet, bu şimdi borcam büyüklüğünde kabaracak.
Var, ben, ben o un yetmeyecek diye düşündüm ama
İçinde başka sıvı olmadığı için içerisine süt ve sıvı yağ koymadık. Sadece yumurtayla sıvılaştırdık. O yüzden bir bardak un çok yeterli bunun için.
süper oldu. Süper oldu.
Şöyle borcama dikkatli bir şekilde yayıyorum. Bir yandan da fırını ısıtıyoruz. yüz seksen derecede pişireceğiz. Kürdan testi yaparız. Arada bakarız. Sanırım yirmi dakikada falan pişer. Çünkü çok ince bir kek.
Panispanya gibi de kabaracak, yumuşacık olacak. Şimdi ben bunu fırına götürüyorum. Kekimiz pişti hanımlar. Ben onu çıkardım fırından ve bir kenara koydum. Birazcık soğumasını bekliyorum. E, çünkü üzerine sürdüğüm krem şanti erir onun sıcağıyla. Birazcık e, soğusun. Ondan sonra krem şantisini dökeceğim. Şimdi bu arada krem şantisini hazırlayayım. Şöyle çay bardağı kullanacağım. Ama bu çay bardakları Sümeyye'ninkiler birazcık büyükmüş. O yüzden üstünü eksik bıraktım. iki çay bardağı süt ve iki poşet krem şanti kullanacağım. Yine şöyle biraz eksik, hatta biraz daha eksik bırakayım. Çünkü bu bayağı bayağı büyük.
Birazcık katı olsun. Hı hı.
Biz katı bir krem şanti istiyoruz. Bu süt bunun için yeterli. Veya bir buçuk su bardağı süt de olur değil mi Sümeyye bunun yerine?
Aynen, tam gelir.
iki yüz milimlik bardaklarla hesap edersiniz. Bir buçuk su bardağı sütle de yapabilirsiniz.
İki poşette krem şanti.
İsterseniz bunun içerisine üç kaşık kadar ya da iki kaşık kadar kahvaltılık çikolata da koyabilirsiniz.
Koyalım, biz koyalım bence.
Biz de mi koyalım?
Koyalım ha. Sen şimdi çırp bakalım.
Ha, beyaz olmasın, tamam, biz de o zaman renklendirelim.
Şimdi en güzel anına geldik. Çikolatasını dökme anı.
Bak bunu sen düşünüyorsun. Çikolata sever olarak hemen içerisine biz de bunun çikolata koyalım dedim.
<laughs> Bak böyle bol bol koyacağız.
<laughs> Ben bunu sade yapacaktım.
Bol bol koyacağız. Hiç kaçınmayacağız. Bol çikolatalı. Ay şu an lezzetini bence tavan yaptık, biliyor musun?
Çok güzel oldu görünüyor.
<laughs> Zaten keki çok güzel.
Biliyorum. Evet.
Tamam, şimdi çok fazla şey yapmayayım. Çünkü ben sıyırmak istiyorum kaşığı. <laughs>
<laughs> Sen devam et, biz de işimizi görelim o zaman. Kekim soğudu ve ben şimdi içerisine hemen bir su bardağı böyle süt dökeceğim ıslatmak için. Her yerine gelecek şekilde bunu dökeyim. Bunu birazcık içerisine çeksin. Hemen üzerine krem şantisini de yayacağım.
Kremayı güzelce üzerine yayacağız. Şahane bir kremamız oldu.
Evet, çikolatalı tadından yenmez artık bu.
Bu ne zaman soğuması lazım? Ne zaman soğuyacak ve biz bunu yiyeceğiz?
<laughs> Bekleyeceksin birazcık. Enes gibi sen de sabırsız sabırsız beni bekliyor başımda bir şeyler yaparken.
<laughs>
Onun gibi oldu.
Yavruşum, o kadar güzel şeyler yapıyorsun ki çocukcağız ne yapsın?
<laughs> Şunu ben düzleyeceğim.
Sabırsızlanıyordur. Ver ben sıyırırım bugün, hiç sıkıntı yapmam.
<laughs> Ne kadar böyle sorunsuz ilerliyor her şey. Ben olsam düşünürüm bunu ne yapacağım şimdi diye.
<laughs> Hiçbir şey yemez.
<laughs>
Yaptığı şeylerin ne kadarını yiyorsun sen?
Ya ben sadece var ya, yani tadına bakıyorum.
<gasps> Ay Allah'ım, Allah'ım o kadarcık mı?
Gösterdiğim kadarıyla orada ne gösteriyorsam o kadar.
Ya insan devamını yemez mi?
O kadar. Sonra, sonra hiç canım çekmiyor.
İşte yani, e, fark yani. Ben onun iki katı kadarım. <laughs> Ne yazık ki.
Ya genet, genetik mi? Yok, genetik de denmez gerçi. Yapı meselesi diyeyim ya.
Yapı yapı.
Tamamen ya genetikse ben anneme çekmişim yani. Sen anneme çekmemiş olursun. <laughs> Ve son olarak kakaomuzu da serpiyoruz tatlımıza. Üzerine çikolata sosu yapalım dedim ama Esra ablam dedi ki benim dedi e, buradaki amacım <laughs> uygun fiyatlı tarifler vermek. Lütfen dedi beni yoldan çıkartma.
Evet.
O yüzden çıkartamadım. Aslında ben bunun üzerine çikolata sos da yapardım ama kakao serpiştireceğiz. Herkes evinde yapabilsin diye daha.
Tiramisu gibi bir şey oldu aslında bu, biliyor musun?
Evet, aslında kahveyle ıslatsak neredeyse tiramisu ama üzerindeki kreması falan çok farklı şimdi. <laughs>
Yani keki falan filan, neyse hadi demeyelim.
Yani tiramisu demeyelim ama bence güzel bir tarif oldu.
Demeyelim.
Çok lezzetli görünüyor.
Kakaodan bir anda esinlendim.
Ay var ya, az önce şeyin dibini sıyırdım ya, e, plastik kabın. Ay o kadar güzeldi ki tadı.
Evet.
Hii, muhteşemdi. Kremaya, kremaya e, çikolata koyma fikri kimden çıktıysa maşallah.
Güzeldir belli zaten.
<laughs> Güzel düşünmüş.
<laughs> Çikolata meraklısı mı var etrafımızda acaba? Hmm, acaba.
Acaba, acaba kimse artık bilemeyeceğim. Evet.
Şunu iyice her yerini kapatana kadar dökeceğim ben.
Esra ablam çok e, muntazam yapmaya çalışır her şeyi. Ben o kadar çok detay düşünmem aslında ama Esra ablam e, santimlerle falan ölçer bazı şeyleri.
<laughs> Bu kakaolar şimdi böyle kaldı. Ben bunu tekrardan ezeceğim. Veya farklı kakaolar alacağım ve her yerini kaplayacağım.
Hadi bakalım. Tatlımız hazır. O kadar güzel oldu ki e, şimdi dolaba girecek. Birazcık kendine gelmesi lazım. Daha sonra dilimlerken de servis yaparken de size çekeceğiz inşallah. En güzel kısımdayız. En <laughs> eğlenceli kısım.
Emin misin?
Dilimleme kısmı. Esra ablam bir saattir dilimlemeyi bana yıkmaya çalışıyor ama ben yapamam dedim. Sen yapacaksın çünkü bu senin tatlın dedim.
Beceremedim.
Birazcık bence sen birazcık şey mi yaptın?
Düz gitmem lazım. Yamulttun mu?
Hayır hayır. İnce oldu sanki bak.
Ya hayır, üçe böleceğim ben bunu şu anda.
Hayır üçe üçe oldu mu yani?
Evet, aha, oldu yani. O, ay, olmadı.
Hayır, sağdaki dilim <laughs> şey oldu.
<laughs> Eyvah. <laughs> Ya her zaman söylüyorum, benim göz kararım yok diyorum yani.
Bayağı enlice. Bayağı enlice oldu maşallah. Olsun, bence olur. Ne olacak? Bak şunları birazcık abur oburlar yer. <laughs> Oradaki dilimleri. <laughs> Ben severim mesela o dilimleri yemeyi.
Şöyle, şu herhalde yeterlidir.
Birazcık böyle ince ince dilimleyelim dedik.
Çok güzel oldu ya. Oldu bence.
Oluyor oluyor.
Şöyle, ay, hey.
Tamam ya, son dilim önemli değil. Sen kafana göre takıl. Gayet güzel gidiyor şu an. Cheesecake gibi görünüyor.
Bozmadan gidebilirsem.
Kakaosundan dolayı. Hadi bakalım, yaparsın sen. Güveniyorum sana.
<laughs>
Evet, tatlı çok güzel oldu.
Şöyle.
Çok da güzel dilimlendi. Harika görünüyor.
Çok güzel oldu ya.
Vallahi ellerimize sağlık. Ya ben yaptım diye demiyorum.
Harika oldu. <laughs> Emin misin?
<laughs> Gerçekten çok güzel oldu.
Sen mi yaptın yani?
<laughs>
Nasıl da üstüne yatıyor bakar mısınız?
Evet, en güzel kısmı da ben yapıyorum. Tadına bakma kısmını. Keki ıslatmamız çok güzel olmuş. Tadı inanılmaz güzel görünüyor. Şuna bakın. Ve çok da güzel dilimleniyor. Kullanışlı bir tarif. Yani hem çok fazla çıkıyor hem de her evde bulunan malzemelerle hazırlanıyor. Şimdi hemen tadına bakıyorum. Tadı harika olmuş. Gerçekten çok güzel. İnce dilimlerle otuz dilim pastanız çıkıyor. Yani kalabalık misafirlerinizi de yapabilirsiniz, değil mi Esra abla?
Evet, kesinlikle. Çok rahatlıkla yapabilirler. Ve çok bereketli bir tatlı oldu.
Evet. Evet, bereketli, lezzetli. E, yapmanızı tavsiye ediyoruz. Kanalımıza, Esra ablamın kanalına abone olmanızı tavsiye ediyorum. Sakın abone ol tuşuna basmadan gitmeyin. E, yeni tariflerde tekrar görüşürüz.
Yorumlarınızı da bekliyoruz tabii ki.
Evet, yorumlar. İnşallah güzel yorumlar <laughs> yaparsınız.
<laughs> Yine güzel bir tarifte görüşürüz inşallah hanımlar.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.